Geçim darlığından şikayet edenler için imdat gibi yetişen bir ayet. Bu ayet-i kerimeyi her farz namazlardan sonra yüzer defa okunmaya devam edilirse rızık yağmur gibi yağar Allah'ın izniyle. Günde beş vakit namaz var. Her namazdan sonra yüz defa okuyacağımıza göre günde beş yüz defa eder. Ama biz bunu bir günde bırakmayalım. Belli bir süre devam edelim. İnşallah rızıkın yağmur gibi yağdığını, rızkımızın bollaştığını görürüz inşallah. Allah'ın izin ve inayetiyle. Ayetimiz şöyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi'ibadihi yerzuku men yeşâ'u ve huvel kaviyyul aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi'ibadihi yerzuku men yeşâ'u ve huvel kaviyyul aziz. Sadakallahul azim. Kıymetli dostlar, başta bir defa besmele çekip diğerlerini besmele çekmeyebilirsiniz. Araya dünya kelamı karışmadığı müddetçe. Rabbim dualarınızı, dualarımızı kabul eylesin. Maddi ve manevi rızıklar versin inşallah. Allah'a emanet olun efendim. Kanalımıza üye olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.